Dur, ha tahtayı alayım buradan da.
Al.
Kolay gelsin usta.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Sağ ol.
Şimdi garaj inşaatının üst kalıbını yapıyorlar, üst tablonun. Tahta yetti mi usta?
Tahta yetmedi, malzeme yetmedi.
Yukarıdan aldık biraz.
Malzeme
Artmadan yetmez dedik ama yetmedi.
Aynen.
O pedalı kır oradan.
Va ne diyorsun sen?
Sen yoksun.
O va ne diyor? Osman abiye deyin ona. Osman abinin orada var tahta.
Aldık aldık.
Aldık olay da.
Ha, aldınız mı?
Dur, ha bunu bir kaldıralım.
Her gün ağlıyorum sen yoksun diye.
Hadi ya.
Ya.
Ay.
İkimiz bir fidan diyorsun ha?
Aha.
Bileceksin.
Hasan'ım.
İkimiz bir fidanız diyor.
Kimlere can dalıyız. Sen benimle, ben seninle.
Ee, bıçak abi sen.
Bu hayatı.
Bundan sonra terazi alacağım abi.
Şimdi alın teraziyi
Öyle gelme, öyle gelme. Öyle gelme, öyle gelme.
Ha? Ben mi gelmeyeyim?
Aha.
Niye?
Ha buradan gel ya.
Kırılır ya.
Ulan ne iş var?
Ha, ha oradan.
Ha buradan gel ya.
Bu kırılmaz ya.
Kırılır, kırılır.
Bu kestanedir, kestane.
Al.
Bakayım.
Siz sakata yapma.
Ağaçlarda kestane, tane, tane.
Ulan bu kestane benim elli kilo zaten. Nasıl kırılacak? Oradan gelemeyiz.
Bak oraya sen. Abi. Niye?
Evet, garajın üstünde bir yürüyelim.
Oraya bıçakla terazi alacağım ama bir da. Biraz daha aşağı inelim istersen ha.
Vay be. Oha, buradan sonra bir buçuk metre uzattınız onu he.
Tabii. Tabii.
Burası sağlam değil mi? Düşmeyiz aşağı.
Yok yok. Arabaya garaj.
Şimdi
Hani bu Al Capone nerede?
Al Capone o tam arkandaki kulübe aşağıda, alt katta.
He.
terazi işini tutabilir misin abi?
Ne demek tablimiz? Terazi tutmak bizim işimiz.
Alkaban yok diye benim moralim bozuk.
Sen Al Capone'u seviyorsun ya.
He.
E ha bu demirler nasıl olacak, kolonun demirleri?
Abi buradan.
Orada yapacakları aşağı indirecekler öyle.
He.
Biraz daha. Şap.
Evet ağam. Alkabonik hastasıyım. Alkabonik. Oldum alkabonik hasta.
Yunus abi buradan konuşuyor telefonla. Al Capone kapak atmadı.
He.
Ha buradan geçiyordu. Bir şey yaptı.
Hadi ya.
Osman abi bile bay. Telefonu.
<laughs>
Hadi ya.
<laughs>
İyi yakalanmadı ha.
He ya. Ama bir korktu ki.
O sen ya o köpeğin önüne tuttum attım onu da. Faalin köpeğini, o kafesi olan köpeğin yanına attım onu da.
Hmm.
Adam ne yapacağını şaşırdı.
Sabah ben geldim, geldim buraya. Yavaş yavaş geldim, abone baktım burada mı? Uzaktan bakıyorum buradan mı?
Ha, Al Capone beni tanır, ben de Al Capone'yi tanırım.
Onun hiç şakası yok vallahi altın var ya.
Bir ısırsa beni de rahatlasam.
Kafa izni yapsam diyorsun ha.
Ha?
Kafa izni kullansam diyorsun.
Ee? Emekli adamın işi nedir? Çalışmak değil, yatmak. Isırsa beni de yatsam da.
Ha buradan beş on beş on akmasın aşağı.
Ha, burada mı?
Ha buradan.
Orayı tutacağız da.
Ahmet Usta. Bir tane bunu koyalım dostum.
Ay ana.
Abi de.
Aha.
Bak ha bu seramiği silecektiler. Unuttular, böyle kaldı bu seramik. Ya öyle.
Ya buranın izine niye, ne var izine?
Dur bakalım bir şey, bir şey ver bak.
Kim?
Sülo testereyi ver Sülo.
Nasıl ne var?
Buraya bir, bir dakika da.
Az ver bari.
Hı.
Bu içeri ne vardı? Bir içeriye bakalım. Ha buraya bir çay içilir, muhabbet edilir ha buraya.
Hı.
Yoksa oraya her kişiyi almayın.
Orada ben işlerim bittiği zaman giriyorum oraya. Orada tesbih yapıyorum. Altın altın falan, tesbihler mesbiler, usta işleri.
Ha.
Anladın mı? Öyle yani ben de her zaman girmiyorum oraya. İşim olduğu zaman giriyorum, anladın mı? He, öyle her zaman aç kapıyı gir değil yani.
Ha.
Çünkü bir şey kayboluyor. Oraya adamın var diyelim bir tesbih otuz milyar. Bir tesbih var yirmi milyar. Yani karışır marışır bir şey olur. Ben diyorum kimse öyle girmiyor.
Ha.
Kafam rahat olsun.
Aynen doğru diyorsun.
Anladın mı? Çünkü geçen bir tane kayboldu mesela.
Doğru, doğru diyorsun.
Adamın pırlantalı tespihi kayboldu. Adamın tespihin değeri beş yüz milyon. At ölür, arpa göz doldurur. Aynı öyle oldu.
Oo.
Ama ya biz mi yanlış yaptık, bir şey mi oldu? Neyse dedim, öyle gitti artık adamla. Adama da daha pahalı tespih verdim. Gene adamın gönlü de olmadı.
Yok ya.
E, adam zannediğini daha pahalı bir şey, anladım. <laughs> Ama halbuki öyle değildi ama dedim olsun.
He.
Bir ara bir kalabalık idi dedim.
Olsun be.
Gelin e, içeri giren çıkanlar oldu falan. Bir on kişi vardı buraya.
Altına gidelim istiyorsan gidebiliriz.
He.
Ben de şeydim.
Ne yapacaksın?
O yüzden kapalı tutuyorum orayı.
Yemeğimizi yiyelim gidelim.
Her zaman
Hangi altına?
En iyisi, en iyisi almayacağız.
ben burada yokken biri gelir girer bir şey olur.
Yok inmeyelim oraya.
Aynen, aynen.
İnmeyelim oraya.
Tamam. Yemeği yiyelim.
No. Bana bak.
Çayı koydum üstüne, dem tutacak, tutacak.
Buraya şey yapsak Ahmet Usta. Buraya iki tane dört tane beş on koyalım, şuraya takalım altlara ya.
Arkadaşlar şimdi lastikler
Yey.
Altta kleba koyalım.
buraya kadar gelecek.
Bir beş on şuraya takalım.
Zaten kiriş burada. Buradan sonrası uzatma yani.
Altına kleba takalım.
Yani dibe kadar araba dayanmayacak ama buradan sonra yani lastiklerin geleceği yerler burası.
Biz tahta geçmeyelim.
Şurası. Şu ön tarafa doğru zaten uzatacağız burayı. Bayağı büyük oluyor yani.
Hah, kleba diyorum ben koyalım.
Garaj
Tamam, tahtaysa tahta koyalım, fark etmez.
iki yüz ellilik Dodge bile girer içeri.
İki tane beş on, altına şöyle.
Geniş oldu.
Gel buraya, buraya
Zaten içeri giriş çıkış rahat olsun diye biraz da geniş yaptık. Ama gerçekten işimizi çok kolaylaştıracak. Alanı açacak. Bak kediye bak. Ya kedi sen ne ayaksın ya. Kedideki cesaret şu an var ya, bu kolpacılarda yok ya. Kedi! Pist! Ne yapıyorsun lan orada? Kedi! Pist! Ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun orada? Şimdi Pars Mars hepsi kafeste arkadaşlar. Ee, biz cenaze vardı. Ben de aşağıdaydım. Bütün köpekleri şeye koydum. Geçen ofa gittim. Pars ma... Aa bak. Boçi, Boçi kaçtı. Boçi'yi şuraya koymuştum. Boçi herhalde şu demirlerin alttan çıktı kaçtı herhalde. Narkoz orada. Ana. Ha, bunların ikisi de dışarıda. Pars içeride ama. Gel buraya. Şşt! Lan! Buraya gel bakayım. Onları bir şey yapayım da ustalar rahat rahat yesin yemeğini, çünkü ustaları rahatsız edecekler. Bu taraftan bir pencere yaparız. Burada da oturma yeri olur belki ya. Her tarafta oturma yeri var. Orada var. Bakın şurası balkon. Ofisin balkonuyla hemen hemen aynı hizaya geldi. Biraz daha düşükte kaldı. Şuraya göre ayarladım onu çünkü şu şu betona göre ayarladık. O yüzden daha düşükte kaldı. Neyse inşallah hayırlısıyla betonu döküldükten sonra yığma tuğla, tuğlayla öreceğiz. Yığma tuğla örülecek. Kenarlar üst çatı olacak. Önünde kepek yaptığımız zaman içeri ne toz girecek, ne yağmur, ne çamur. Burayı dolduracağız zaten. Şuradan bir geçelim. <clears throat> Şşt. Onlara vermeyin abi bisküvilerden. Onlara atmayın abi, bisküvi bunlara iyi değil. Çık lan! Çık! Siz ne işiniz var burada? Çık. Bunlar bisküvi yiyor. Çık. Hadi. Hadi bakayım. Hadi gel. Gel bak, bağlayacağım sizi bak. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. İnşallah önümüzdeki hafta beton ve tuğla işini bitireceğiz.